Saklanıyorsun. Aramızda olanlardan sonra benden böyle uzak durabilir misin?
Aramızda geçenleri unutmak zorundasın.
Unutmak mı? Her şeyi unutmak o kadar kolay mı sanıyorsun? İnsan nefes almayı unutabilir mi? Bir insan aşkını nasıl böyle unutabilir? Ishaani, sen benimsin. Senin için nefes alıyorum. Sen benim aşkımsın. Benim hayatım doğduğum zaman başlamadı. Seni ilk gördüğümde yaşamaya başladım. Ancak seni tanıdıktan sonra insanları anladım. Sana aşık olunca sadakati anladım. Her şeyi seninle öğrendim. Bugün her neysem hepsi senin sayende. Ben senin sayende buradayım. Seni her gördüğümde sana tekrar aşık oldum ama sen bana unut diyorsun. Sanırım bu sabah hissettiklerimin tek sebebi sensin. Lütfen. Bak, lütfen bana dün geceyi anlat. Tek bildiğim hizmetçi kılığında sana geldiğim ama sonrasını hatırlamıyorum. Sabah kalktığımda kendimi farklı hissediyordum. Hiç hissetmediğim farklı bir şey. Ishaani söyle, bana cevap ver.
Bilmiyorum. Sana kendi duygularını nasıl anlatabilirim ki?
Biliyorsun, bütün duygularım seninle ilgili. Bu duygu da senden geliyor. Ishaani, beni benden daha iyi tanıyorsun. Lütfen dün gece ne olduğunu anlat. Söyle hadi. Bana cevap ver. Peki en azından bana şunu söyle. Sen bu ailenin gelinisin ama onlarla birlikte değilsin. Bu akşam bir aile yemeği var. Neden yanlarında değilsin? Neden masaya oturmadın? Benden uzaklaşmak istiyorsun. Sana yaklaştığımda kalbin hızlanıyor. Söyle Ishaani.
Bunu neden yapıyorsun? Neden buraya geldin? Sorularına verecek hiçbir cevabım yok. Lütfen git buradan. Uzaklaş.
Gitmeyeceğim. Buna cevap verene kadar hiçbir yere gitmeyeceğim.
Ranveer, lütfen anla. Ranveer, lütfen buradan git. Nena ile evleniyorsun. Lütfen unut beni. Git buradan.
Ben de panoyu arıyordum. Sigorta atmıştır diye geldim. O yüzden...
Sigorta halledildi. Herkes masada hazır. Hadi yemek yiyelim artık.
Ishaani bana hiç Arvi diye hitap etmedi. Sakladığı bir şey var. Nirbey'den neden bu kadar korkuyor?
Bay Nirbay?
Doktor? O burada tedavi mi görüyor?
Şaka yapmakta iyisin. Tedavi gördüğün araştırma merkezinin sahibi o adam. Bunu bilmiyor musun? NSA'nın sahibi işte. NSA. Nirbay Singh Ahlavat Araştırma Merkezi.
Hayatım için çok önemli olan merkezin sahibi Nirbey. Aynı zamanda Ishaani'nin kocası. Bu tesadüf mü yoksa...
Tanışmak ister misin? Hadi sizi tanıştırayım. Günaydın efendim. Gelsene. Bu Ranveer. Bizim hastalarımızdan.
Merhaba.
Hoş geldin.
Bana yeni bir hayat veren merkezin sahibinin sen olduğunu bilmiyordum.
Bu merkeze biraz para yatırdım. Buradan iyi kazanıyorum.
Peki o zaman...
Doktor, tedavisi nasıl gidiyor? Sonraki iğnesi ne zaman?
Gelecek ayın 10'unda olması lazım.
Peki, ben çıkıyorum.
Tamam, iyi günler.
Doktor, bu fotoğrafta Nirbey'in yanındaki kim?
O mu? Nirbay'ın karısı. Onu canından çok seviyor. Öyle bir aşk ki öylesini kimse görmemiştir.
Nirbey'in karısı mı? Eğer karısı buysa Ishaani nesi? Ishaani bu merkezin sahibiyle evlendi ve ben burada tedavi görüyorum. Nirbey'in zaten karısı varmış. Neler oluyor böyle?
Vikram sarhoştu. Sarhoşlar yalan söyleyemez. Belki de Puja gerçekten öldürülmüştür. Bunu kanıtlayabilirsem Ranveer aklanmış olur. Sadece bunu kanıtlamam gerek. Ancak ondan sonra kurtulabilirim. Ayrıca Puja'yı kendi ailesinden biri de öldürmüş olabilir. Eğer cinayeti bu evden biri işlediyse burada bir kanıt bulma ihtimalim var. Evet. Bu evi aramak zorundayım. Nirbay'ın odasından başlayacağım. Evet Pratik.
Bak. Seni Ranveer'in akrabası olarak değil, senin kardeşin olarak aradım.
Ne oldu? Neden öyle konuşuyorsun?
Bak Ishaani, olanları unutalım. Her şeyi bir kenara bırakalım ve seninle biraz konuşalım.
Ne demek istiyorsun?
Beni tanırsın. Sana hiç yalan söylemem. Sana sadece gerçeği söyleyeceğim. Bir şeyler oluyor ve ablam bunların içinde kaybolmuş durumda. Ben Ishaani ablamı çok özledim. Seninle görüşüyoruz ama ben sadece eskisi gibi olalım istiyorum. Birlikte gülerdik. Bazen tartışırdık. Ama duygularımızı paylaşırdık Ishaani. Seninle konuşmak istiyorum. Seninle sohbet etmek istiyorum.
Pratik, ben
Lütfen reddetme. Bunu kardeşin için yapamaz mısın?
yapacağım. Seninle görüşeceğim.
Tamam. Ne zaman istersen beni ara.
Bak hatta şimdi görüşebiliriz. Adresi mesaj atarım. Oraya gelirsin.
Tamam.
Sen burada ne yapıyorsun? Pratik aramıştı beni. Benimle görüşmek istemişti.
Çünkü ben söyledim. Seni buraya getirmek için. Eğer seni ben çağırsaydım gelmezdin.
Ranveer, burada buluşmamız doğru değil. Biri bizi görürse çok büyük sorun olur. Ben gidiyorum. Ranveer, elimi bırak. Ben başkasının karısıyım.
Haberin yok mu? Onun zaten bir karısı var. Sen onun karısı olamazsın.
Onun ilk karısı öldü. Artık yaşamıyor. Sonuçta bu karı koca meselesi. Lütfen karışma.
Tamam peki. Seninle kocanın arasına girmeyeceğim. Hiçbir şey sormayacağım. Sana sadece bizi soracağım. Seni soracağım ve beni soracağım. Sadece şunu söyle. Kocam dediğin Nirbey beni nasıl bu kadar iyi tanıyor? Söyle bana. Bana dev virüsü iğnesi yapılırken neden birdenbire kaçıp gittin? Ben gelmeden önce Nirbey beni tanıyor muydu? İğnelerden önce sen Nirbey'i tanıyor muydun? Madem beni mecburen bıraktın, neden benden nefret ettin? Benden bu kadar nefret ettiysen bir gecede nasıl bitti? Cevap ver Ishaani. Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı mı?
Bak Ranveer, ben sana zaten her şeyi anlattım. Söylemek istediğim başka hiçbir şey yok. Lütfen bırak gideyim.
Bana gerçeği söylediysen daha fazla soru sormam gerekiyor. Ne zaman sana bir şey sorsam hemen ağlamaya başlıyorsun. Ishaani, kimden korkuyorsun? Ne saklıyorsun? Lütfen bana bunu söyle. Sorun ne Ishaani? Ishaani, bir şey söylemiyorsun ama gözyaşların bana çok şey anlatıyor. Senin hissettiğin acıyı ben de içimde hissediyorum. Çünkü ayrı kalabiliriz ama ruhlarımız bir. Bana bir şey söylemesen bile ben seni anlarım. Şimdi iznini istiyorum. Sadece evet de seni buradan alıp götüreyim. Sadece mutluluk olacak. Sadece aşkımız olacak Ishaani, seni çok seveceğim, inan bana. Lütfen bana doğruyu söyle.
Söz veriyorum. Kimse sana zarar veremez. Seni üzemezler. Kimse seni rahatsız etmeyi düşünemez bile.
Her şey Nena'nın dediği gibi olmak zorunda. Onun iyiliğini istiyorsan bunu kanıtla. Nena ile Ranveer'in arasına girersen sana hiç zarar vermem. Ama Ranveer'i yaşatma.
Ishaani. Ishaani güven bana.
Hayır, sadece benden uzak dur.
Seninle...
Bana yaklaşma. Mutlu olmamı istiyorsan benden uzak dur. Ben mutluyum.
Ama ben...
Bir sorunum yok. Çok, çok mutluyum.
Ishaani beni dinle. Ishaani beni dinle. Dinle Ishaani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.